Dünya gündeminden merhaba. Rusya'nın Ukrayna'ya dönük işgali devam ediyorken Avrupa ve A B D cephesinden yeni yaptırımlara dönük kararlar alınıyor. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi NATO'nun olağanüstü toplanmasıydı. Çarşamba günü NATO üyeleri online bir toplantıyla bir araya geldiler. Toplantıda diğer üyelerden farklı olarak dikkat çeken İsveç ve Finlandiya'nın da toplantıya katılmış olmasıydı. Her iki ülkede NATO üyesi değil ve bu anlamda nötr bir statüleri vardı. Ancak Ukrayna'nın işgal edilmesiyle birlikte isimlerinin de zikredilmesi Putin tarafından bu üyeleri bir anlamda alarma geçirdi. Henüz NATO'ya girmek gibi bir planları olmasa da NATO ile işbirliklerini arttıracaklarına dönük ipuçları kendini göstermeye başladı. NATO zirvesi bununla beraber A B D'den aynı zamanda Ukrayna'ya dönük, daha doğrusu Rusya'ya dönük de bir pusula belgesi yayınlandı. Elbette bunu da ele alacağız. Burada Türkiye'de uzanan bazı maddeler dikkat çekmişti. Bu hafta Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte NATO zirvesini, A B'nin pusulasını ve son dönemde yaşanan yaptırımlar Rusya, Batı gerilimini ele alacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam isterseniz e, bu hafta yoğun bir e, gündem var Brüksel'de. E, Biden NATO toplantısına katıldı. E, Bugün Finlandiya'yı, Polonya'yı ziyaret edecek. Polonya kritik bir ülke bu açıdan. Ama isterseniz önce bir NATO zirvesinden başlayalım. Buradaki e, açıklamaları ben kısaca özetledim. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, ya önemli bir zirve ama büyük bir kırılma çıkmayacak. Hani burada bir dönüm noktası diyemeyeceğiz. Çünkü e, zirve daha sembolik aslına bakarsan. Hani e, NATO içinde, yani Avrupa Atlantik'in iki yakasındaki e, birliği gösterme e, çabası daha öne çıkıyor. E, bu tabii Putin'in, Putin yönetiminin e, kendi deyimiyle hani özel askeri harekat ya da işte Ukrayna Savaşı e, öncesinde çok tahmin edemediği bir şey oldu. E, Avrupa ile Amerika arasında daha yoğun bir e, kırılma, bir e, ayrışma.
Ayrışma bekliyordu değil mi hocam?
Evet. E, bence hatta hemen parantez açıp söyleyeyim. E, savaşa kadarki politikası çok başarılıydı. Yani diplomasisi ordusundan daha iyi e, Rusya'nın söyleyeyim.
Evet.
E,
Kesinlikle. Lavrov'un, ben de hep şeyi söylüyorum. Lavrov bence Rusya'nın en önemli generali olabilecek isim yani.
öyle, öyle. Ya, ya o noktaya kadar çok iyi, yani o ayrımı çok iyi yaratmıştı ve Almanya çok direnmişti. Fransa da öyle. E, hatta savaş çıkmasın diye de uğraştı. Hani Scholz ve e, Macron.
Tabii.
Ama e, şey askeri olarak hızlı hareket edemediğiniz sürece kaybeden oluyorsunuz. Hani böyle bir boyutu var. Şimdi bu, bu zirve, hani oraya dön zirveye dönersek, Yani Rusya'ya ve Çin'e, dünyaya diyor ki Amerika, Biden gidiyor hani şu ortamda. E, diyorlar ki bakın burada NATO var. E, yani bizim e, normal zamanlarda, yani çatışma olmayan zamanlarda sorunlarımız olur. Ama bir çatışma olduğunda, savaş olduğunda, bir tehdit durumu olduğunda biz e, tek bir yumruk gibi hareket ederiz. Bunu göstermeye e, çalışıyorlar. Bütün içsel ayrımları, çıkar farklılıkları, ayrışmaları hepsi baki kalmak üzere. Onlar duruyor orada. Ama bir savaş olduğunda, yani iş gerginlikten silah kullanmaya döndüğünde NATO bir bütün olarak hareket etmeye başlar ve bunu da bütün dünyaya göstermek zorundaydı zaten. Bunu göstermezse dediğim gibi Batı'nın, yani Putin yönetimi şunu anlayamadı.
Evet.
Eğer buna göz yumsalardı Batı Batı olmaktan çıkacaktı. Batı üstünlüğü hakikaten o zaman büyük bir kırılma noktası olacaktı. Yani Batı üstünlüğünden vazgeçtiğini hani havlu atmış olacaktı ringde. E, bu, bu objektif analiz yaparsak eğer bütün bu NATO genişledi vesaire tartışmalarının en ötesinde bir şey söylüyorum. Hani bu re, re, real politik açısından, çünkü real politiğe kaydı iş. Yani askeri bilek gücüne döndü. Or, or, oradan yaklaştığınızda da hani tabloya baktığınızda böyle bir tepki gelmesi mantıklı ve orada da ince bir hat belirledi NATO. Yani savaşı, yani Rusya ile savaşı aslına bakarsanız bir tür vekalet savaşına dönüştürdüler.
Evet.
Ukrayna üzerinden e, savaşıyorlar ve kendi ellerini hiç şeye sokmuyorlar. E, yani e, tabii,
Kirlenmiyor elleri. Kayıp vermiyorlar. Askeri kayıp vermiyorlar.
tabii yani bir tane şey asker kaybı vermeden, bir tane uçak sokmadan ama şehir savaşına yöneltecek e, bütün savunma e, araçlarını sağlayarak öyle hani e, kışkırttı da yalnız bıraktı falan bu tür hani klişeler, ezberler falan doğru değil. Savaşı gayet de doğrudan içinde Amerika ama şey değil, hem içinde ama hem içinde de gözükmüyor. Yani el altından hem stratejik hem taktik hem istihbarat, siber şey savunma silahları, yani tank savar ve stingerler çok önemli. Etkisini gördük. Şey de önemli, dronlar da önemli. Ne, ne lazımsa aşama aşama bunları veriyorlar ve Rus ordusunu orada eritmeye çalışıyorlar. Rusya'yı dünyada en güçlü olduğu yerden, yani benim askeri gücüm var, bu benim büyük güç yapar dediği yerden Rusya'yı vuruyor aslında e, Batı. E, dolayısıyla da ha, bunu tam bu kritik noktada da bir araya geldiler ve biz dediler ki biz şeyiz, hani biz NATO'yuz, birlikte gerektiğinde birlikte hareket ederiz. Biden hani NATO geri geldi, sözde olmuyordu bu.
Amerika geri geldi sözde olmuyordu. E, Rusya'nın eylemiyle e, oldu. Yani e, Amerika'yı Rusya biraz <laughs> geri getirmiş oldu maalesef.
Evet, aynen.
Tersinden tersinden yani neyi hedeflediyse tersinden işledi. Belki de hani şunu da bilemiyoruz. Bütün bu süreç bitse hani Rusya hakikaten mesela e, küçük bir yere aldılar. Marakivmen'i oraya aldılar Kiev yakınlarında. Yani püskürtse geri ve Rusya çekilmek zorunda kalsa düşünsene NATO'ya girer o zaman. Ne yapacak?
Evet.
Bir daha işgal nasıl edecek NATO üyesini? Çok terse ya da işte denazifikasyon yapacağız dedi. E, şimdi böyle durumlarda biliyorsun hani milliyetçiliği arttırırsın. Yani bu, bu, bu işler Ruslara karşı savaşırlar.
Evet.
Oradan daha fazla meşruiyet üretirler. Yani nazifikasyonu arttırırsın. Hani tersine işler. Zelenski düşecek dedin. Zelenski'yi güçlendirdin. Şimdi erken seçim yapsa, hani bu zaferle çıksa, erken seçim yapsa e, Zelenski yüzde seksen oyla kazanır bu sefer.
Milli kahraman olur büyük ihtimalle.
yetmiş. E, tabii yani tabii ki
Yani Putin neyi hesapladıysa sanki başka bir sonuçla karşılaşıyor gibi yani.
<laughs> tabii ki ter, tersi işte NATO, NATO şimdi ayrım yerine NATO'yu birleştirdin falan, silahlanmayı arttırdın. Almanya şey göndermiyordu değil mi? Dalga geçmiştik, miğfer gönderiyordu değil mi?
Evet, <laughs> kesinlikle miğfer gönderiyordu.
Şimdi silah Estonya'nın e, howitzer topu göndermesine izin vermedi. Hava sahasının kullanılmasına izin vermiyordu Almanya.
Evet.
E şimdi kendisi silah gönderiyor. Bir de yüz milyar euro gibi büyük bir meblağı e, savunma harcamaları için e, ayırdı.
Silahlanmaya ayırıyor.
Yani her şeyi. Ondan sonra da diyorlar birisi yazmış, e, Rusya nerede kaybetti? İşte bura, buralarda kaybetti Rusya <laughs> tabii ki.
Evet.
E, hani ortada Rusya'nın savaşı kazananı yok.
Yani ben de sizin gibi düşünüyorum. Eğer gerçekten bu işte yüz elli bine çıktı asker sayısı falan, onu yüz altmış bin yap, yüz yetmiş bin yap, bir gün düşür, bir gün arttır. Hani böyle bir strateji uygulasaydı zaten Moskova hani e, Avrupa hattı şey gibiydi, hani e, metro hattı gibiydi. Sürekli liderler gelip gidiyorlardı. İtalya gitmişti. Böyle çok da sizinle de konuşuyorduk. Çok başarılı bir stratejiyle gidiyorlardı ama o askeri akıl sanıyorum Rusya'nın hem yaptırımlar cephesi açısından hem e, işte askeri açıdan, imajı açısından çok tuhaf bir etkiye neden oldu ki uçlara bile gidiyor işte hani Dostoyevski'lere kadar uzanan böyle bir akıl tutulmasına varabilecek tuhaf, yani e, zaten var olan o Rusya'ya mesafeliliği sanıyorum bir miktar daha olumsuz bir zemine çekti. Bazı yerlerde bu ırkçılığa kadar hani vardı. Nasıl bir strateji hatası ben de anlayamıyorum yani.
Ya ya bunu çok vurguluyorlar. Evet doğrudur ama bir faydası yok bunun. Hani biz ırkçılığın e, yani Batı modernitesinin ürünü olduğunu biliyoruz zaten. Derslerde de anlatılır bu.
Evet.
Herkes bilir, Batı da bilir bunu. Ve bu hani e, zaman zaman kendisini çok rahat dışa vurur. Hani ortam buldukça. Dolayısıyla da buna karşı da mücadele etmek gerekiyor. Ama ikisi aynı şey değil. Yani buna gerek yoktu. Bu, bu savaşın ne Rus halkına, tabii ki Ukrayna'yı zaten saymıyorum, ne Rus e, ya da ezilen sınıflara, hiç kimseye bir faydası yok ki. Hani sonuçta şeyler gemileri buraya korlar, sonra satarlar falan.
Aynen öyle.
Hani oligarklara bir şey olmaz. Yani en son noktada onlar zaten hani yüklerini tutmuşlardır. Birkaç kuşak onları <laughs> idare edecek paraları vardır.
Hocam dün hatta e, insanlar sosyal medyadan şeyi paylaşıyorlar. Yani oligarklara yaptırım uyguluyorsunuz, İstanbul'da emlak fiyatları yükseliyor diye. Çünkü biliyorsunuz Türkiye vatandaşlığı iki yüz elli bin dolarlık bir menkul kıymeti aldığınızda, gayrimenkul aldığınızda elde edebileceğiniz bir şey.
Ya tabii onlar onların şeyleri, evet.
Şu an böyle bir İstanbul'da da başka bir isyan var. Örneğin savaşın başka bir yansıması yaşanıyor.
Ya onlar için bir yat bütün mal varlıkları değildir. Yani o mal varlıklarının küçük bir parçası, çok küçük bir parçası alırlar.
Tabii o gösteriş bir de.
E tabii yani şey,
Hani Marx'ın söylediği gibi burjuvazinin gösterişe ayırdığı bütçe olmak zorundadır, alırlar.
e tabii. Tabii yani bunlar hani bu şey finans deyimiyle hedge etmişlerdir. Hani e, bu, bu, bu süreçleri de öngörmüşlerdir.
Tabii offshore'lara kaydırmışlardır. Yani Rusya'da çok büyük sorundu zaten hocam.
Tabii. Onlara zaten zarar görürler ama hani onların hayatlarına bir şey olmaz.
Bu
Hani bazı şeyleri kaybederler falan, hani işleri bozulur falan ama onların hani kendilerini garantiye alırlar birkaç kuşak falan.
tabii.
Hani bir sorun o halk arası Rus halkına, Ukrayna halkına oldu yani.
Olan Rusya halkına oldu gerçekten ve Ukrayna halkına. Yani iki ülkenin halkları şu anda bedel ödüyorlar.
Tabii ki.
İşte sokaklarda derste, derdest.
Neyse
Yani ben özellikle belki izleyicilerimiz ya da dinleyicilerimiz de takip ediyordur. Sibirya'dan yayın yapan birkaç e, gazete takip ediyorum. O soğukta bile yani eksi işte kırk beşte bile insanlar sokaklara çıkıp savaşa hayır diye bağırıyorlar. E, ama hani
ya açık bir sistem olsa bu çok daha kitlesel olurdu falan.
tabii
Hani yani bir de şu, arada şu da söyleniyor, onu da hemen şuradan söyleyeyim. Yani Amerika Irak işgal ettiğinde ses çıkartıldı. Evet çıkartıldı. Yani dünyanın her yerinde, aşağı yukarı bütün Batı ülkeleri de dahil her yerde Amerikan işgaline karşı büyük bir tepki vardı.
çıkartıldı, bütün dünyada çıkarıldı.
İnsanlar unutuyorlar bunu. Tabii ki ses çıkartıldı.
Türkiye'de keza vardı. Hasır kalkan oldu insanlar.
Türkiye'de de vardı. O kadar çok tepki vardı ki çok açık bir işgaldi ve bütün dünya, yani devlet düzeyinde de Almanya, Fransa'da çok itiraz etti.
Tabii.
Ee, Suudi Arabistan ve İran'da çok itiraz, yani bütün dünyada yani bu, bu işgalin Amerikan sistemi içinde de itiraz vardı. Yani bu işgalin yani gereksiz olduğu, bu işgalin bir emperyalist işgal olduğuna dair yalnızca sol gruplar da değil, mesela liberal kesimlerde de buna tepki vardı.
Tabii.
Yani küreselleşmeye aykırı bir şey olarak görüldü bu falan.
Evet.
Dolayısıyla da hani bu tür şeyleri e, karıştırmamak lazım. Evet, Amerika Irak'ı işgal etti. Emperyalist bir işgaldi ve o emperyalist işgale dünyanın her yerinde halklar tepki gösterdiler. Hükümetler de tepki gösterdi. Türk halkı da tepki gösterdi.
Evet.
Ben mesela C H P de tepki gösterdi. C H P bir Mart tezkeresine olumsuz oy verdi o dönemde.
A K P'nin kendi içinden bile o dönemde tepki vardı.
A K P tabii milletvekilleri oy vermedi. Dolayısıyla tabii ki tepki vardı. Amerika'ya laf söylenmez olur mu? Dünyada Amerika'dan çok müdahale eden, işgal eden ve Amerika'dan çok <laughs> doğal olarak eleştirilen ülke yoktur. Yani Rusya ilk defa eleştiriliyor belki de.
Evet.
Yani Kırım'ın ilhakını kim hatırlıyor?
Kesinlikle.
Sokaktaki kime sorsan Kırım'ı işgal etmişti falan. Yani dünyanın başka yerlerinde bilinen bir şey, bir vaka değil o çok fazla. Hani Rusya ilk defa ciddi olarak e, tepki gördü dünyada. Ya da Amerika dışındaki bir güç ciddi olarak tepki gösterdi. Genelde protestolar Amerika'ya yönelik olur. Hani Yankee go home, e, <laughs> Amerika defol bir şeydir. Bir yerleşik bir siyasal slogandır ve bütün dünyada vardır bu.
Tabii.
Hani Vietnam'dan Şili'sine kadar, hani Güney Afrika'dan işte Norveç'e kadar her yerde en çok duyulan siyasi slogandır Yankee Go Home. Her neyse şeye geçersek hani onu da söyleyelim.
Evet. Evet hocam, bir de isterseniz şeye değinelim, bu Avrupa.
Polonya'ya, Polonya'ya gitmesine bir değineyim istersen.
Hı, tabii.
Yani mesela Türkiye ile çok az teması oldu Biden'ın. Çok geç aradı. Hatta bir sürü liderle e, görüntülü görüşme yaparken artık çok ayıp oluyor falan dendi Biden'a. Hani bir kere de Erdoğan'a hani ara dedi. Türkiye'den de çok talep gitti muhtemelen. Dolayısıyla bir kere görüştü. Oysa bakın şey şu anda iki tane çok kritik ülke var Ukrayna krizinde. Biri Polonya, karadan e, sınır, biri Türkiye, NATO üyesi, denizden sınır.
Evet.
Boğazları tutuyor. Mesela Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerin daha yoğun olmasını beklerdik. Öyle olmadı. Trafik var ama şimdi Biden çok açık bir mesaj veriyor. Ben bu iki ülkeden,
Evet, ben de soracaktım, niye öyle yapıyor hocam?
yani bu iki ülkeden Polonya'ya gidiyorum diyor. Yani Polonya'yı burada esas ortak olarak görüyorum diyor. Türkiye'ye bir hala o koyduğu, yani iş başına geldiği zaman koyduğu mesafeyi Biden sürdürüyor. Yani liderden lidere olan mesafeyi sürdürüyor. Bir, ha hala bakın şeyde de zirve sırasında da görüşeceğim demedi Amerikan tarafı. Yani şey havasını yaratıyorlar. Hani vakti olursa ne görüşürüz diyor ne görüşmeyeceğiz diyor.
Bakarız, programına bakacağız falan diyor.
Bakarız, evet öyle. Kalırsa, vakit kalırsa hani bir köşede bir odada bir yarım saat, hani o uzayınca seviniyor A K P'liler ama bak uzun görüştü <laughs> gibi bir yani
Her zaman iyi bir şey değildir aslında uzun görüşmek.
bir inanılır gibi değil. Hem Amerika emperyalist üst akıl devirmeye çalışıyor ama böyle hani diplomasi koridorlarında Biden'ı sıkıştırayım bir yerlerde e, tarzı. Hakikaten çok ben böyle kendi kendine aşağılayıcı bir tarz olarak görüyorum bunu. Umarım hani sistemde de bir şey olmaz <laughs> bu söylediğim.
<laughs> Peki hocam, aynı zamanda Avrupa Birliği de bir pusula e, belgesi yayınladı. Burada da göndermeler vardı. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle Avrupa Birliği'nin o genel çekingenliğini de dikkate alarak özellikle dış politikadaki, savunma ve güvenlikteki.
E, Yani onlar da aynı çizgiyi sürdürüyorlar. Yani bir kol mesafesini tutuyorlar arada ama mesela Scholz geliyor. Ee, yani şu mesajı veriyor Avrupa Birliği.
Evet.
Yani o stratejik pusula şimdiye kadarki çizgisi neyse, Türkiye'ye nasıl yaklaşıyorsa onu değiştirmeden sürdürüyor. Ee, yalnızca şunu söylüyorlar. Ya burada bir kriz var. Bu kriz sırasında sizinle işbirliği yaparız kriz çerçevesinde. Çünkü bu e, özel bir durum. Hani bir savaş ortaya çıktı. Savaş sırasında bizim seninle diyalogumuz artacak ama bizim ilişkilerimizin ana dinamiği de bir değişiklik yok diyor. E, ve ne adaylıktan söz ediyor, ne ortak adaylıktan, ne gelecekten. Yalnızca işte Türkiye'yi böyle ha şeyde Doğu Akdeniz'de hala revizyonist olarak görüyor. İşte dışları çok köpürdü buna biliyorsun. İki tane adayınız bu şeyleri koyuyor oraya. Hani sizin aklınız yok. Hani <laughs> Güney Kıbrıs'ta Yunanistan bunları yaptırıyor size gibi.
Evet.
Ee, işte bu pusulayı şaşırıyorsunuz falan gibi böyle bir hani öfke dolu bir açıklaması var şöyle bizim Türk Dışişleri'nin, ama orada verilen mesaj çok açık tabii. Yani e, Türkiye'yi hala böyle A B, A B sistemi içinde e, ileride ortak olabilecek, hani bırakın tam üyeliği, neredeyse Türkiye statü kaybetmiş. Yani ortaklıktan, hani bu İngilizcesi işte associate member, ortak üye.
Hı hı.
Yani bunlardan bile bahsetmiyor. Yalnızca mesela Avrupa işte ya bu hep olur. Bir kriz olduğunda doksan dokuz işte Kosova krizinde de bu vardı. Hemen böyle Avrupa Birliği'ne bir şey gelir. Aa, güvenliğimizi arttırmalıyız falan. on bir Eylül olur. Evet, terörizme karşı yapılanma, güvenlik yapılanma, ortak e, güvenlik ve savunma politikamızı geliştirme. Şimdi de aynı havaya girdiler. E, işte şeyi arttıracağız. Hem savunma harcamaları hem tehdit tanımlamaları falan çok etkilenmişler. Yani savaş Avrupa'ya geri döndü e, gibi bir algısı var şeyin. Bunun ağırlığı altında yazılmış o metin. Dediğim gibi yani oradan çok bir şey çıkmıyor. İşte beş bin kişilik bir acil müdahale. Bu değişmiyor. Yıllardır var bu, bunu kuracaklar falan. Hani hakikaten şey geldi artık. Bu Avrupa Güvenlik ve Savunma
Bu şey gibi oluyor hocam, hani final döneminde şey yapalım, bundan sonra bütün dersleri çok düzenli çalışacağım, hepsine gideceğim <laughs> falan deyip yine final gelene kadar hani.
Onun gibi, onun gibi. Öyle. Ama bir türlü de yapamıyorlar. Çok bir sürü nedeni var. Saymayalım yani farklı militer kültürler falan, ülkeleri bir araya gidip tek bir komutanlık altında toplayamıyorsun. Yani bu olmuyor. Ee, işlemiyor yani. Yalnızca bir hedef olarak koyuyor. İşte altmış bin kişilik olacaktı mesela falan. Ee, bu bunlar gerçekleşmedi. Hatta Borrell de şey diyor, hani bir daha böyle yapmayalım diyor. <laughs> Şeyde, e, Yani <laughs> kendimize söz verip hani tutmuyoruz. Dolayısıyla da aynısını tekrar etmeyelim. Dediğim gibi burada bu krizde bile Türkiye'ye kriz kadar değer biçtiler. Hani bence <laughs> acı olan kısmı bu. Türkiye'yi bir hani Avrupa sisteminin bir parçası olarak görmüyorlar. Hani bu iyi mi kötü mü bu tartışılır. Hani görmezse görmesin. Ama bir, bir Türkiye iyi bir konumda değil. Yani Avrupalı ya da Avrupasız. A B içinde, yani A B'nin ortağı ya da A B'nin ortağı değil. Hani ama Türkiye'nin kendisi iyi durumda değil. Krizlerden hani fırsat çıkarmaya çalışan, acaba burada A B ile ilişkilerde bir şey yapabilir miyiz? Amerika'ya kendimizi daha iyi gösterebilir miyiz? Stratejik önemimiz üzerinden iktidar süremizi uzatabilir miyiz diyen bir akıl bu. Bu gerçekten yirmi yıl boyunca böyle devam etti ve artık hani bu, bu, bu da bana fenalık e, getiriyor. Yani her krizi böyle şeye çevirmek, e, fırsata çevirmek ve hep iktidar fırsatına çevirmek, iktidarı uzatma kaygısıyla hareket etmek.
Fırsata.
Hani bu bunun dediğim gibi uzun süredir A K P dış politikasının hani Türkiye'nin ihtiyaçlarıyla bilgisi kalmamıştı. Bu kriz aslında onu gösteriyor. Bu şey değil, hani özel olarak krizde izlediği, belki onu ayrı bir seans yaparız.
Ha.
Hani krizde izlediği politika özel olarak karşı olduğum için değil. Yani ilk defa iki tarafla da görüştüğü bir kriz yaşanıyor neredeyse. Türkiye çünkü bütün krizlerde hep bir tarafta yer alırdı.
Tabii.
Bu iyi bir şey değildi. Buna bir itirazım yok. Ama burada işin özünde yaptığı şey çok rahatsız edici.
Anladım. Teşekkür ederim hocam. Gayet güzel bir toparlama oldu. NATO'dan Avrupa Birliği'nin pusula belgesine ve Türkiye dış politikasında krize dönük olan e, stratejiye kadar bütün başlıkları kısa da olsa ele aldık. Dediğiniz gibi belki Türkiye'nin savaş sürecinde uygulamış olduğu politikayı bir sonraki programımızda detaylandırırız. Ağzınıza sağlık tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte bu hafta yoğun geçen NATO zirvesini, Avrupa Birliği stratejik pusulasını, Türkiye'nin bu kriz süresi boyunca uygulamış olduğu politikayı, buradaki aksaklıkları ve hesapları ele almaya çalıştık. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.